Bakıyorum gene işin dalgasındasın.
Hmm. Birileri var burada bak.
Hı hı.
Ne arıyorsunuz burada?
Hiç, alışverişe geldik canım.
Var mı kokulu bir antikan?
Ha.
Ne diyorsun sen ya?
Anlamazsın sen.
Biz yabancı değiliz be kardeşim. Ben senin abinin süt kardeşinin kardeşinin kardeşiyim. Hı?
Ben de eski eniştesiyim. <laughs>
Hadi basın bakalım.
Aa, hemen kızma be kardeşim. Bir fasıl yapalım, hep beraber eğlenelim.
Prenses harikaydınız. Hop! Ah, kafaya bir darbe. Zafer bizim prensesim.
Evet.
Ha. Oldun artık. Sen o! Güzel, of be! Prensesçe bir vuruştu, tebrik ederim. Güzel. Prensesin vurduğu yerde güller açar. Buyurun, gidelim. Ha. Aa, ha, bir odun da, nereye be?
Sen beni köşkte bekle, ben kadının peşinden gidiyorum.
Ha? Pekala, hadi bunun da işini gör. Güzel, bu odun da istife gitsin. Ha prensesim, ha? Bunlar da bitmek bilmiyor ya. Ha, evet. Bak, bak. Bak bakalım kereste. Güzel. Buyurun prensesim. Buyurun. Gidelim.